Selamun aleyküm arkadaşlar. Herkese merhabalar. Bugün size limonluktan bir video çekmek istedim. Bunlar bizim mayer limonlarımız. Maşallah. Gördüğünüz gibi salkım salkım. Bunlar büyük ağaçlarımız. Bunlar son meyveleri. İlk meyvelerini soğuk bayağı bir vurdu arkadaşlar. Bunlar kaldı. Bunlar da bizim işimizi görüyor. Allah'a şükür. Arkadaşlar şimdi size anlatacağım konu çelikle üretilen meyvenin dip sürgününden kökünden çıkan eşkinlerden meyve olur mu? Şu gördüğünüz ağacın dibinden şurada bir tane kök sürgünü çıkmış. Tepesi kırılmış. Tekrar filiz vermiş. Gördüğünüz gibi çiçeğini vermiş. Ben bunu daha önce çok denedim arkadaşlar. Bunun dibinden, dip sürgünlerinden, kökünden çıkan filizlerden ekerek fidan elde ettim. Hepsi de meyveye yattı maşallah. Yine aynısı oluyor arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar, şunun yine kökünden gelip şurada yüze çıkan bir kök yine filizlenmiş. Bunlar çelik değildir arkadaşlar kesinlikle. Bu neyse arkadaşlar çelik. Ama çelik de geçerli arkadaşlar bu dediğim. Eğer aşılıysa aşı yerinden aşağısından, aşıdan aşağıdan çıkan bütün sürgünler yabanidir arkadaşlar. Onları dikmenizi tavsiye etmem. Onlardan meyve alamazsınız. Ama aşılı ağacınızın aşıdan yukarısından alınan çelik olsun, aşı sürgünü olsun, hepsi aynı meyveyi verir. Ama aşı yerinden üstü, altı farklı bir olay arkadaşlar. Altındaki o anacın, yabani anacın filizleri oluyor. Onu almayın.
Dediğim gibi arkadaşlar ben bunlardan çok söküp tarlaya ektim. Çok da güzel meyve veriyor. Yani ağaç neyse bu da aynısı. Çelik. Çelik tepeden tırnağa aynı hücreleri taşıyor arkadaşlar. Bu erikte de aynı. Çelikten erik yaparsanız dibinden dip sürgünü çıkarsa onlar da meyve verir arkadaşlar. Yani piç olmaz. Bakın. Şurada da çıkmış yine bir tane. Bak çelik olmadığını size göstereyim arkadaşlar. Bakın kalın kalın dibinden şu ağacımızın, ana ağacımızın dibinden gelen kök. Şurada da var bir iki tane. Şu bir tanesini ben koparıp tüpe almak istiyorum. Şöyle arkadaşlar. Kökü gayet güzel. Şu bir tane küçük sürgününü alıyorum. Kökünü de az kısalamak istiyorum. Evet arkadaşlar, çelik yapmadık. Aşı yapmadık. Çelikten ürettiğimiz limonumuzun dip sürgünden çıkan fideyi alıp şöyle toprağımıza ektik. Kesinlikle yabani değildir arkadaşlar. Aynı anacın özelliklerini taşıyor. Siz de arkadaşlar bu şekilde eğer çelikten ürettiğiniz meyveleriniz varsa, ama yine söylüyorum, çelikten ürettiğiniz meyveler, aşı ile çoğaltılmış ağacın dip sürgünlerini almayın. Onlar aşı yerinin dibinden çıktığı için onlar yabani olacaktır arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, dip sürgününden çıkan köklerden veren filizleri alıp poşetlere aktardık. Şimdi can suyumuzu veriyoruz. Hayırlısıyla inşallah büyüyüp bunlar da meyve verecek. Orada duracağına birisine veririz, faydalanır arkadaşlar. Şimdi size bunlardan daha önce dikmiş olduğum meyve veren bir ağacım var. Onu göstereceğim. Bu limonum arkadaşlar. Dip sürgününden üretilme bir limon. Çoğu meyvesini toplamışlar. Üzerinde kalanlar bunlar. Meyvelerin inceliğine aldanmayın arkadaşlar. Bunlar son meyveler. İlk meyveler normal büyüklükte. Şurada yavrular da var. Evet arkadaşlar, siz de dip sürgünlerini, çelikle üretilen bir meyvenin dip sürgünlerini böyle kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, başka bir paylaşımda görüşmek dileğiyle herkese çalışmalarında başarılar diliyorum. Sağlıcakla kalın.